Evet çocuklar, biz oyun alanına geldik. Şimdi oyuncaklara bineceğiz. Burası çok güzel. Evet. Duha, Duha, Duha yapma öyle. Yapma. Elif'e bak. Elif nereye çıktın anneciğim? Ah yaramazlar. Ah. Evet. Nereye gireceksin oğlum? İçeri gireceksin. Tamam. Sen ona bineceksin. Tamam. Elif ne yapıyorsun kızım? Neden oraya çıktın?
Şuraya baktım, şuraya.
Aa, evet tamam. Evet çocuklar, Elif topa binmiş. Elif, Elif ne yapıyorsun? Çok güzel. Wow, harika. Evet. Elif, Elif koş, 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 koş. <laughs> Koş anneciğim, koş, koş, koş. Hop. <laughs> Elif düştü çocuklar, çok komikti. Evet. Elif, Duha ile Yuşa nerede? Kaybettik galiba Elif. Elif, Duha ile Yuşa'yı kaybettik. Koş anneciğim koş. Evet, Yuşa'yı bulduk. Yuşa burada mıydın sen? Aa, Duha da oradaymış. Düşmezsin düşmezsin. Ablası bırak, ablası bırak. Elif, Elif, Elif. Evet, hadi kayın bakalım. Evet çocuklar, yarış başlasın. Bakalım hangisi yenecek? Elif mi Duha mı? Elif mi Duha mı? Evet. Güzel kayan kazanacak. Seni geçmedi, seni geçmedi. Hadi şu anda bekle. Evet Elif, bekle kardeşini. Bekle kardeşini kızım. Hoppa.
Ben kazandım.
Duha kazandı. 3. Yuşa kayıyor, kayıyor, kayıyor. Hop, kaydı. Elif nasıl çıktın oraya Elif sen? Elif kaçma, Elif kaçma, kaçma kızım, kaçma, kaçma. Aa çocuklar. Bak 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 Elif neler yapıyor. Ay bana attın sandım Elif. Ay çok korktum. Ay. Duha <laughs> ne yapıyorsun? <laughs> Hadi Yuşa sen de çık oğlum. Sen de kay. Evet. Evet, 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 evet. Üç kardeş kayacaklar. Bakalım nasıl kayacaklar. Wow, Elif önden geldi. Duha. <laughs> Duha. <laughs> Aha, Yuşa. Yuşa da öyle kaydı. Çocuklar çok komikler. Evet, hızlanın. Evet, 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 evet. <laughs> Aa.
<laughs> Evet, kaymaya devam ediyorlar. Elif, Elif sen kay, Elif sen kay, kazan. Duha sen kay, Duha sen kay. Evet, Duha da kazanıyor. Yuşa sen de kay, kazan. Kay oğlum. Kay oğlum, kay. Hoppa. Evet çocuklar, şimdi kayıyorlar. Elif vazgeçti. Elif nereye gitti acaba? Kayboldu Elif. Elif yok. Elif neredesin anneciğim? Elif yok. Elif'i bulamıyorum. Burada ne var? Aa, burada Yuşa var. Gördünüz mü? Duha, seni buldum Duha. Seni buldum. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ablan seni beklemedi öyle mi? Aha, ablası da buradaymış. Duha ablasının yanına gidiyor. Zıpla oğlum, zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Evet. Çocuklar, Elif'le Duha'yı bulamadım. Neredeler acaba? Aha, buradalarmış. Sizi gidi yaramazlar sizi. <laughs> Siz buralara mı geldiniz? Evet, Elif Tarzan olmuş. Aa, Ormanlar Kralı Elif. Sen de mi yapacaksın? Dur dur dur, ben bindireyim, dur. <laughs> Ne oldu Duha? İşte Duha çocuklar. Şimdi bakalım Elif nasıl yapacak? Hop, geliyor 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 ve geldi. Bom. <laughs> Evet. <laughs> Duha. <laughs> Ne oldu oğlum? Düştün. Uyuyacaksın mı? Yakalayacaksın. Yakala bakalım, yakala. Vay. Evet çocuklar, Yuşa kayacak şimdi. Wow, harikaydı. Kay oğlum. Wow, harika. Merhaba Duha, Kaptan Duha. Yuşa ne yapıyorsun orada? Toplar mı orada? Alamayız oğlum onları.
Binecek.
Bineceğim buna. Bineceğim anne buna. Bineceğim bunu.
Ona binemezsin Yuşa sen. Çarpar sana, çarpar, buraya gel. Elif. <laughs> Elif, Elif ne yapıyorsunuz? Ay ay ay. <laughs> Duha, Duha, Duha. Ablan kayboldu. Ablan nerede?
Öyle.
Nerede? Nerede? Aa, Elif buradaymış.
Yok.
Elif. Çocuklar, Elif top havuzunda. <laughs> Elif. Al sana Elif. Al sana Elif. Al, al, al. Al Elif. Al. Al Elif. <laughs> Yuşa. Orası zıp zıp değil oğlum. Ay ay ay. Ay. Çocuklar, bu sefer Duha'yı kaybettim. Duha yok. Nereye gitti acaba? Elif orada. Elif, Duha yok Elif. Duha aha bulduk. Duha buradan çıktı. Geliyor şimdi. Bence kaydırağa gidiyorlar. Kaydıraktan bakalım kim daha güzel kayacak çocuklar. Hadi bakalım, bekleyelim burada. Ay. Yuşa. Evet çocuklar, Yuşa'yı aşağı gönderiyoruz. Git Yuşa. Woohoo! Hoppa. Evet çocuklar, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.